Ha, buradaymış. Evet. Gördüğünüz gibi kutuyu da alalım.
Elmamız da kutu koktu.
Kutu da kutu da kutu.
Biz fakiriz çünkü.
Amacımız şu üst kattaki yatak odasına çıkmak. Evet, biraz ışıldattık etrafı.
Çünkü bildiğiniz gibi bizim tablet ısıklı değil. Benim tablet yani. Fakir demeyin bize de. Destek olursanız güzel olacak yani. Fakir demeyin.
Camı kırdık evet.
Dama kırdık anda geldi kanki. Kanka kanka amca.
Amca gelecek evet. Zaten bizim amacımız o ya. Amcayı buraya getireceğiz, sonra amcayla oyun oynayacağız. Değil mi amca? Amca da evet diyor bak. Duydunuz mu? Allah geldi.
Geldi geldi. Sayak amcamız bize dedi değil mi?
Amca nerede? Amca içerideymiş. Amca içeride. Amca bak. Bakın arkadaşlar şurada. Aa arı. Aa arkadaşlar arı. Kuş mu arı mı? Evet. Buradan çıktı sanırım. Allah geliyor. Geliyor geliyor. Bahçeye de indi geliyor.
Hey merdivenden tıkladım.
Evet, tekrar oyun oynamamıza başlıyoruz. Hop hop. Aa. Ya.
<laughs> Şanladın abimiz.
Arkadaşlar birazdan geri dönmüyoruz çünkü videoyu kapatmıyoruz. Kapatmıyorsun değil mi Mamuş?
Evet. Sıkı da değil yani. Komik komik komik.
Arkadaşlar bunu da atacağım bu arada.
Bu arada
Bunu YouTube'a atacağım arkadaşlar.
aksan takıyoruz. Annemiz diye içeride salonda oturuyor arkadaşlar.
Evet, şimdi oyundan çıkma gerçekleşti.
Kötü video olmasın diye yatak odasına geldik yani. Nenem benim yatak odası. Ve dedem benim.
Arkadaşlar oyundan bir tane sıkıntı oldu maalesef. Tekrar başlıyoruz evet. Koşun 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 koşun, kutuları almaya gidiyoruz arkadaşlar hızlıca. Dur bir dakika, Mamuş kamerayı düzeltiyor. Yardır yardıra gideceğiz. Şimdi burada arabamız var. Arabamızın arkasında kutu var.
Hızlandayım.
Kutuyu alalım. Kutu.
Hızlandayım. Hızlandayım. Videoyu hızlandayım.
Dark Leader'ımız orada.
Hızlandırmaya çalıştım. Tam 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 tam.
Mamuş doğru düzgün göstersene. Evet arkadaşlar, Dark Leader evine girdi. Dark Leader şu an evinde. Biz dışarıdayız. Ama polis yakaladı. Polis amca sen niye bizi yakalıyorsun? O kötü bir adam, anlıyor musun beni? Evet, bir reklam karşılaştık. Bekleyin, hemen açacağım.
Yani sıkılı video değil. Hem komik hem reklamlı değil mi?
Evet gerçekten arkadaşlar biz fakiriz. Çok fakiriz.
Oyun sitesinden oynasak çok az reklam geldi. Bir kere reklam geldi.
Arkadaşlar şu anda fena tutuyorum çünkü o fakir olduğumuz için tabletimin ısığı bile yok. Anneme babamın var. Tabletlerin ısığı olmaz fakir insanlarda ama zengin insanlarda olabilir yani, değil mi kanka?
Bakın küçük kutu. Evet.
Ama burada kağıtlar kalmış. Bak kanka.
Evet, kağıtlar kalmıştı. İskambil şaka şaka. Aa, yine polis geldi. Polis amca bu sefer de kovalamaya başladı bize. Ya polis amca bizi görmemesi gerekiyor. Ben az önce onun gözünün önünde oraya girmiştim.
Bir daha sakın gözünün önünde görme, tamam mı? Bir daha senin gözünün önünde görmeyeyim.